Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber sayıları öğreneceğiz. Yani numbers. Numbers adlı konumuzu, yani sayılarımızı işleyeceğiz arkadaşlar. Şimdi one, two. Arkadaşlar bu iki, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Böyle arkadaşlar. one, bir demek. two, iki, three, üç, four, dört, five, beş, six, altı, seven, yedi, eight, sekiz, nine, dokuz, ten, on arkadaşlar. Şimdi şuna bakalım. Evet, on bir sayısı biraz değişik. eleven, on bir, twelve, on iki, thirteen, on üç, fourteen, fourteen, on dört, fifteen, on beş, sixteen, on altı, seventeen, on yedi, eighteen, on sekiz, nineteen, on dokuz, twenty arkadaşlar. Bu da son sayımızda. Arkadaşlar size bir tane bilgi vereceğim. Şimdi on sayısı ten demek. on üç, on, on sayısı ten. Burada eleven yani eleven. Bu, bu da biraz değişik bir sayı. <laughs> Bu da birazcık değişik bir sayı. Bu üçü arkadaşlar değişik sayılar. Çok değişik bir sayılar. Yani okunuşlar İngilizce'de. Arkadaşlar şimdi dört ve ten. Bak arkadaşlar şimdi burada ten hmm, neredeydi ya? ten arkadaşlar. Burada da ten'in e'sini iki tane arttırıyoruz. Yani fourteen, on dört. Böyle. Arkadaşlar şimdi sizlerle birlikte e, çıkarma yapacağız. Çıkarma veya bölme, çıkarma, bölme veya arkadaşlar çıkarma, toplama gibi şeyler yapacağız. Veya da çarpma. Evet arkadaşlar, kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmuyoruz lütfen. Evet arkadaşlar. Şimdi şuraya yazalım. Çıkarma işlemi. Çıkarma işlemi. İşlemi. Tamam. Sizin için özenli yazdım. Evet arkadaşlar. Şimdi çıkarma işleminde e, diyelim ki bazı çıkarma işlemleri yapacağım. Hemen geliyorum.
Arkadaşlar üç tane yaptım sizin için. Evet, o zaman başlayalım. on bir, on biri, on bir ile beşi çıkartacağız arkadaşlar. Arkadaşlar size iki tane yöntem vereceğim. Şöyle de çıkartabilirsiniz. Bu beş, birden beş çıkmaz. İşte şöyle burası e, sıfır. Burası da on bir. Öyle öyle yapabilirsiniz. Ama ben şöyle yapıyorum. on birden beş çıkınca on bir, on, dokuz. Hemen şuraya. Ee, bir, iki, üç, dört, beş. bir, iki, bir, iki, üç, dört. Ha, şurada beş olsun arkadaşlar. Bu olmasın. Evet. Burada beş tane var. on bir, on, dokuz, sekiz, yedi, altı. Demek ki on birden beş çıkınca altı ediyormuş. Evet, on birden beş çıkınca altı. Şimdi sayıları yazacağız. Sayılardan bakayım. Evet. Arkadaşlar sayılar on biri burada hemen büyük harflerle eleven diye yazacağım. Eleven and five. Evet arkadaşlar. Böyle. Şimdi e, ikincimize bir geçelim. Arkadaşlar geçtim bakalım. Evet, on beşten altı çıkmış. on beş, on dört, on üç, on iki, on bir, on dokuz. on beş. Pekala. Burası dokuz oluyor. Şimdi buralara da sayıları yazacağız. Evet. Şimdi sayıları yazalım. Büyük harflerle başlayalım her zaman. Evet.
Eksi yirmi dokuz da yazalım. Nine. <laughs> Nine arkadaşlar. Nine yaşlı. Bakın. Yaşlı bir nine. <laughs> Görmüş olduğunuz yaşlı bir nine çizdim arkadaşlar size. Hayır ama böyle olmayacak. Böyle bir nine. Bakın arkadaşlar böyle kapalı. Evet arkadaşlar. Sonraki sorumuza geçelim. Arkadaşlar ben komşu, belki arkadaşlar bunu izleyenlerin bazıları komşudan onluk almayı bilmiyorlardır. O yüzden ben de yirmi ile on beşi çıkartmayı yazdım. Şimdi arkadaşlar sıfırdan beş çıkar mı? Hayır, çıkmıyor. Arkadaşlar sıfırı e, bilmeyenler için söylüyorum. Sıfırı böyle çizgiliyoruz. ikiyi de çizgiliyoruz. Arkadaşlar iki bir kalıyor. ikiden bir çıktı, gene bir kalıyor. sıfırda on oluyor. Çünkü on, onluk kalıyor. Birlik kalmıyor. Birlik zaten belli burada sıfır. ondan beş çıktı. Yine beş arkadaşlar. Evet, birden bir çıktı da sıfır. Arkadaşlar demek ki cevabımız beş oluyormuş. Hemen şuraya twenty. Evet arkadaşlar. Bir dakika. Hemen. Bir dakika arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi bir tane toplama işlemi yapacağım. O da bitecek sonra. beş artı yedi yazalım. Arkadaşlar beş yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. on iki ediyormuş. Bakalım. yirmi. Arkadaşlar bugünkü videomuz bitmiştir. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Busem Efsa'ya, Busem Efsa kanalıma abone olmayı, Busem Efsa kanalına abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Eğer abone olursanız çok sevinirim. Ve çok mutlu olurum arkadaşlar. O zaman arkadaşlar bugünkü videom bu kadardı. Hadi görüşürüz. Mutlulukla kalın.